Merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün birlikte şu oynayacağız. Gang Beast oynayacağız. İkinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, John Cena yani Rey Mysterio geldi. Rey Mysterio nasıl koyduk ama diyor. Oha. Şimdi taksi git. Ananı düşmeye çalışacak. Rey Mysterio ananı. Amık Rey Mysterio'su. Ben bu sefer bu sinirli adam olacağız. Evet, şimdi tüm herkesi öldüreceğiz. Yavaş yavaş şöyle bak görün, şöyle vuruyoruz. Şöyle çok hızlı hareketler yaptık. Çakıyoruz şöyle ama yemek. İstiyorum lan yemek. İstiyorum ananı. Nasıl canlan? Al. Aa, kapıyı kırdım. Kaba kapıyı bana. Lan. Kapı yerine adamı tuttum. İyi tamam, bu da iyiydi. Düşüyorum. Oğlum ben ne olmuş, çok kötü oyun. Haydi bakayım o zaman baba gelsin. Arkadaşım arıyor arkadaşlar. Alo.
Güzel bir oyun buldum da.
Ne?
Onu söyleyecektim, oynarız diye. Videosunu falan.
Kanka YouTube'a söylemek istediğim şey var mı? Şu anda videodayım.
Tamam. Eee, sana önermek istediğim bir oyun vardı da şey indirirsin oynarız falan işte. Videosunu falan çekeriz.
Tam çekeriz abi, ne?
Eee, bakayım adına. He, Asphalt, bak indir, güzel oyun. Ee, arkadaşlar size de e, tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, yaşlı baba çıldırdı. Efendim?
Guns iki falan oynayan varsa bana yazabilir. Skype'de ismimi söylerim ben. Paralı oyun oynayan Skype'de beni ekleyebilir. E, Steam'de de ekleyebilir, oynayabiliriz.
Çünkü arkadaşlar Çağrı tam bir manyak. Çok güzel oyunları var. Öyle paralı oyunları var ki. Neyse arkadaşlar.
Ne, neyin videosunu çekiyorsun? Guns Dance.
Gang Beast. Evet, seni yükleyemediğim. Oo arkadaşlar, komboyu gördünüz mü? Yürü gitsene be kadın. Düşüyordum az kalsın. Yine düşüyordum. Ama kızgın baba.
Çağrı sen de yükleyebilseydin ikimiz oynardık.
Ya, e, online oynanılıyor mu sende?
Bende mi?
Hı hı.
Oynanıyordu herhalde. He yok, oynanılmıyor, oynanılmıyor.
Tamam, ben kapatayım o zaman.
Tamam abi, güle güle. Video bitince seni ararım.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Çağrı arkadaşımla konuştuk biraz. Evet ve paralı oyun oynuyorsanız ama bütün paralı oyunlar değil. Mesela paralı bir oyun varsa bu aslında yapıyorum ya. Mesela Counter Strike var Çağrı'da arkadaşlar. Uuu adamı nasıl attık, neyse. Onlar var işte, Çağrı'yı ekleyebilirsiniz. Onun adını falan vereceğim size. Linke görürsünüz aşağıdaki ama linkini vermeyeceğim, adını yazacağım aşağıya. Ve bir kişi ölürsem küfür et. Neyse. Uuu nasıl vurdu. İşte kızgın baba oğullarını dövüyor. Tecavüz etti oğlunu sapık baba. Dıt dıt dıt. Anam. Uuu, gitti işte. Anam lan. Anam. Ah saklar. İmdat. Oğullarım ben dövüyor. Allah sizi alsın. Allah seni alsın. Seni alsın Johnny, ben seni en çok seviyordum. Allah belanızı versin. Şimdi öldüreceğim. Johnny sen de zıplama. Aa! Anam. Böyle koyarım. Al. Geç lan şuraya. Geç geç. Anam. Aa, dövüyorlar oğlum. Aa. Baba zıplıyor yerde sapık bak. Yeter lan. Aa, yeter lan. Yeter, sinirlendim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi balık taktiğini, taktiğini yaptı. Yapıyoruz. Anam. Çöplerimizi atalım sokağa. <gasps> Adam son anda kurtuldu ölümden. Ya kazanan Rey Allah. Şimdi görsün arkadaşını yapacağım. Baba yapma. Ne gel ya abi ya. <laughs> Ne oldu? Olamaz. Olamaz. Ben oraya gidip geleyim. Ali Erdem.
Alo Salih.
Ne haber kanka?
İyi. Sen ne yapıyorsun?
İyi şey video çekiyordum şimdi. Durdurdum derken başlatmışım. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey oldum, yaratık değil de. Gör Arkadaşlar şu an Erdem yanımızda.
<laughs>
Ama oyunda değil.
Kanka Antoinette güncellenmiş la, Antoinette'de güncelleme gelmiş. Vay be.
Yemin et. U arkadaşlar gördüğünüz.
Kanka Antoinette işte kanka Creativerse oynayak mı? Bir, bir daha video çekersin, Creativerse oynarız biraz.
Bilmem ki.
Oynarız da bir video yüklersin.
Bilmem.
Peşinden Creativerse oynarız.
Tamam. Yükleme. Kanka
Buradan da Spiral. Buradan da Spiral olur. Ha.
YouTube'a söylemek istediğin şey var mı?
YouTube'a söylemek istediğim bir şey var mı?
Evet, var mı?
Ee, YouTube. Yani ya YouTube. YouTube.
What?
Ve videonun içine de ettiğim için özür dilerim.
Boş ver, boş ver. Bayağı kişi etti arkadaşın.
Ve videonun içine, içine etti mi? Özür dilerim.
Boş ver, etmedin. Güzel oldu, güzel oldu. Güzel oldu bence. O adamı nasıl vurdum be? Neyse abi güle güle.
Kanka sen ne oynuyorsun? Sen ne oynuyorsun?
Bank beyaz. YouTube'dan bakarsın.
Ne ne?
YouTube'dan bakarsın Gang Beasts diye bir oyun.
Kanka mı?
Evet.
Kanka ben onu biliyorum ya.
Seviyor mu?
O bende normal olarak yüklü. Sen Steam'den mi yükledin?
Yok. Şey internetten. Neyse arkadaşlar bu bölümün de
O oyun bende var.
Aa, var mı? Okey, good.
Tamam sen sözünü bitir kanka. Sen sözünü bitir.
Neyse arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yapmayı bay bay. Bu arada Erdem'in adı şu şeyle arkadaşlar. Çabuk onun öbüsüne git. Bilmiyorum.
Ne?
Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yapın böyle. Bay bay. Ana.